Bunu orijinal halinde yapabilmek için Eyüp mecbur buraları yo-, şey yapmam gerekti, açmam gerekti. Çünkü bunun içine bunu preslemişler. Kablo ta kökünden kopmuş. Bu normal bir e, fön makinesi, saç kurutma makinesi değil. Acayip şekilde yordu beni. E, nereden baksan bir e, yarım saate yakındır bu kabloyu sadece geçirmek için uğraşıyorum. Kabloyu geçirmeyi başardım. Şimdi buraları yapıştırıcıyla kapatacağım ki bir daha asıldıklarına geri gelmesin. Ondan sonra da ucunun pabuçlarını takıp testini yapacağım gülüm. Haberin olsun. Eyüp bak kardeş, birebir orijinal halinde yaptım. Orijinali bu şekildeymiş bu kablolar. Tamam mı? Mecburen birinci videoda attığım gibi oraları oyup öyle çıkarmam gerekti. Çünkü şu sapın içerisinden kablo geçirmek imkansıza yakın bir şeydi. Mecbur buradan şuradan geçen kablonun şuradaki deliğini bulup buradan çıkarıp tekrar aynı yerine verdim ki bu şekilde orijinali gibi olsun. Şu sap yerinde kalsın. Yoksa bu sapı komple iptal edip bağlayacaktık. O zaman da altta kocaman bir delik açık kalacaktı. Olmazdı. Bayağı bir uğraştırdı ama orijinalinin aynısı oldu. Dışarıdan görünen herhangi bir şey yok. Ee, bitince bitmiş halinin videosunu atacağım sana çalıştırıp. Evet Eyüp'cüğüm, bak orijinali gibi yaptım. Görüyorsun, hiçbir yerinde böyle tamir olduğu bir şey belli olmuyor. İçinin videolarını da izledin, görmüşsündür. Orijinal gibi yaptım. Şu anda çalışıyor bak. Bu sıcak tarafı. Şu anda bayağı uf sıcak üflüyor. Şu da pervaneyi çoğaltıyor. Sesi duyuyorsundur. Tamam mı? Şunu da düşüreyim. Bak bu da soğuk hava. Tamam mı? Şu anda çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Orijinali gibi yaptım bak, görüyorsun. Hiçbir yerinde çizik, çarık herhangi bir şey yok. Orijinali gibi oldu. Gülerek kullanın kardeşim. Daha bu kabloyu çeksen de kopmaz. İçeriden yapıştırdım güzelce. Görmüş birinci videoda, ikinci videoda görmüşsündür zaten. İçeriden güzelce onu yapıştırdım. Bunu daha çekseler de biraz zor kopar gibi geliyor bana. Sağlıklı oldu. Bunu da bayağı içine çektirdim. Tamam mı? Gülerek kullanın.